Ne haber işte harika ben de kadın yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Greenville oynuyoruz ve Panda ile birlikte uzun zaman sonra Greenville'deyiz. Oyun bayağı değişmiş. Ee, Panda ne düşünüyorsun? Dostum ikinci el araba gelmiş dostum. Arkadaşlar oyuna ikinci el arabalar gelmiş. Burada jipler falan var. Kullanılmış arabalar falan var. Abi oyun bayağı bir gerçekçi hayat gibi oyunu. Ee, Panda'da beyaz araba vardı. Panda bu araba güzeldi he. Dostum memnun değilim dostum. Çok konforsuz. Jantları spor falan ondan olabilir. Dostum tümsekte havaya uçuyorum dostum. <laughs> Tümsekte havaya uçuyorum diyor. Arkadaşlar bende iki bin yirmi B M W vardı en son Greenville'de girdiğimizde oyunda. Ee, böyle bir beyaz renk Z dörttü böyle. Arka stoplar falan harbiden efsanevi bir arabaydı. Ee, şimdi Allah. Allah vurdum galiba arabayı. Dostum kım arabamı dostum, daha yeni satacağım. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ben de satıyorum Panda. Arkadaşlar arabaları satacağız ve yeni arabalar alacağız bugün. Yeni araba alacağım daha doğrusu, hadi gidelim. Hazır mıyız? bin Robux veriyorum. iki yüz bin dolar oyun parası aldım. Bu oyun da pahalı ya. Abi bütün araba oyunları pahalı ya. Ne alacağımı hemen göstereyim arkadaşlar. Buraya girdik. Bakın işte bu. iki bin on beş model üstü açık Bugatti Veyron alacağım. Sarı renk falan da güzel ama sarı mı kırmızı mı? Arkadaşlar hangi renk? Sarı renk yaptım. Jantlarını değiştiriyorum. Arkadaşlar birçok jant yapabiliyorsunuz arabaya. Bu daha önceki aldığımız Bugatti'lere benzemiyor. Üstü açık bir Bugatti olacak. Jantları ne olsun abi? Oo bu güzel. Basıyorum bir milyon dokuz yüz doksan. Allah'ım soğuk su içeceğim şimdi. Bayağı para verdim. İnşallah güzeldir. Geliyorum. Dostum nasıl? Vay, Kia Stinger bu. Stinger almışsın. Arkadaşlar Panda Kia Stinger almış. dört egzoz falan var. Arka stoplar falan güzel. iki yüz altmış iki yüz yetmiş beygir falan. Ben arabamı çıkarıyorum. Ya vay. iki bin on beş model Bugatti Veyron. Dostum jantlar yanıyor dostum. <laughs> Evet bu arabanın üstü de açılıyor bu arada ama nereden üstünü açacağım? Bakın arkası falan Bugatti'nin en iyi kasalarından biri arkadaşlar iki bin on beş. Şimdi biniyorum. Pana arabanın üstünü nereden açacağız? Arkadaşlar bütün tuşlara basıyorum şu an arabanın üstü açılmıyor. Dostum kazıklandın mı dostum? Allah kazıklandık galiba arkadaşlar. Bas A, B, C her şeye basıyorum. H, G, L. Arkadaşlar arabanın üstünü açamadım ya. Oyuna tümsekler falan gelmiş. Yavaş geçiyorum altı yere sürtmesin. Dostum sürterse yandın. Allah sana çarpıyordum az kalsın. Allah araba uçuyor panda. Arkadaşlar nereden üstü açılıyor arkadaşlar? Dur. Aha buldum. Buldum buldum buldum. Uhuhu. Üstü açık Bugatti. Dostum hasta olursun dostum. <laughs> Soğuk rüzgardan donabilirim değil mi? Araba hızlı gidiyor çünkü. Arkadaşlar üstü açık kalsın şimdi. Pramanda'da yarışacağız. Oyunda yeni güncellemeler yapılmış. Abi Greenville'e çek. Abi Greenville'e çek. Abi eski oyunlardan çek. Abi abi böyle oyunlar çek. Murder Mystery çek. Mad City çek. Hepsini tek tek çekeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu yazda size yeni içerikler üretmeye devam ediyoruz. Abi araba nasıl? Dostum üstü açık nasıl dostum? Güzel bence. Bence de harika. Gaza basınca çok rüzgar esecek ama neyse yapacak bir şey yok. Hazırsak basıyorum. Kilometreyi aldım. Egzoz patlattı. Bugatti Veyron geliyor. Allah Bugatti Veyron. Uhu. Bye bye panda. Arkadaşlar adaptif fo falan yapalım şöyle. Görünümünü değiştirdim.
Basıyorum. Arkadan spoiler açılıyor otomatik. Araba uçuyor. Birazdan top speed yaparız. Allah. Önüme adam çıktı. Oy. Vurdum arabayı abi. iki yüze geldik bak, iki yüz oluyor. Abi oyun falan donuyor ya. üç yüze geldim. üç yüz. Abi oyun dondu. Oyun arabanın hızını kaldırmıyor. Allah, neye çarptım ben, adam uçtu. Arabayla kaza yaptım. Dostum yolun sonundayım. Sen kazandın o zaman. Allah, polis çıktı. Arabadan polis çıktı panda. Dostum hapiste sana bakarım dostum, merak etme dostum. İç çamaşırı, yemek, her şeyi getiririm. <laughs> Allah, yandık arkadaşlar. Memur bey bir şey yapmadım. Abi adam arabadan indi. Çarpışacağım son kişi bir polis arabasıydı. Gittim sivri polis arabasıyla çarpıştım Allah'ım. Hayattaki şansım arkadaşlar. Bas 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 gidiyorum. Abi hapise gireceğim he. Gidiyorum. Arkadaşlar şimdi arabayı yıkatmaya götürüyoruz. Arabayı burada geldiğini vurduk. Burada bu arada oyunda tamirci arkadaşlar. Tamirciyle gideceğiz. Arabanın çiziklerini, hasarlarını, her şeyini gidereceğiz. Bu konuda bize panda yardımcı olacak. Ücretsiz bedava yapacakmış diye duydum. Yıkamaya geldim. Dostum az önce söylediğini anlamadım dostum. Bedava yok dostum. Dur arabayı yıkatıyorum panda ya. Keyfimizi kaçırma panda ya. Kaç para istiyorsun panda? Dostum beş bin dolar alırım. Bu arabanın çizikleri için beş bin dolar mı vereceğim sana? Dostum Bugatti bu. Tamam, Bugatti'nin parçaları değerli, haklısın, gel. İlk olarak karşıdaki yemek yerine falan gidelim arkadaşlar. Oyun bayağı her şey böyle yeni yeni yapılmış gibi. Yeni eklenen binalara falan bakacağız. Birçok şeye bakacağım yani. Yeni yeni yerler gelmiş abi. Allah! Allah'ım nasıl bir kazaydı bu? Allah'ım hayattayım. Allah'ım hayattayım. Bu arabayla daha gaza basıp hız yapmayacağım. Araba yanıyor. Buraya itfaiye lazım. Burası oyuna yeni eklenen binalardan biri sanırım. Dostum söndü dostum. Yangın tüpü yok bende. Yangın tüpü yok. Araba gitti. Kül oldu ya arkadaşlar. İçeride, aha içeride bir şey var. Bakın. Aa içerisi şey e, kreş gibi. Arkadaşlar oyunda kreş yok da toys falan var böyle renkli toplar, oyuncak yerleri falan. Ben hatırladığım kadarıyla böyle bir şey yoktu bu oyunda. Bu binayı yeni koymuş olabilir. Kreş yapmış adam abi. Baya baya kreş. Aa parkı da var panda. Dostum çocuklar nerede? Daha gelmediler herhalde. Kaydıraktan kaydım. Şimdi yemeğe geldik. Karşı taraftaki yemek yerine de bakalım arkadaşlar. Burası da yeni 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 binalara gideceğiz ve bu bugün telefon da alacağım ben. Oyunda telefon satılıyormuş. Artık telefon alma zamanı geldi. Telefonla konuşacağız. Yemek ne, ne yesek acaba? Abi yemekte çalışan malışan yok. Herkes işten çıkmış. Saat sabahın beşi mi yoksa? Şuradan bir şeyler alalım. Bir şeye basılıp yenmiyor. Aç kaldık abi, aç kaldık.
Tamam şimdi arkadaşlar Panda'nın tamirci yerine geldim. Truck Planet falan diyor. Panda beş bin doları bizim arabanın hasarlarını giderecek. Dostum paket dostum. Şu araba da senin mi yoksa? Dostum o bizim genel müdürün. Sen? Dostum ben sahibiyim buranın. Vay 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 vay. E, Panda'nın sattıkları şeyler polislerin ışıkları falan satıyor. Vay araba ses sistemi. Bugatti'ye bir ses sistemi yapalım ya teyp falan. Bunlar ne böyle parça parça? Bunlar anlamadım. Tır dorsesi gibi. Aynı bunlar da dorseye benziyor arkadaşlar. Arka tarafta çıkış yerleri var. Kapıları kilitlemişler zaten. Tekerlek jant falan da satıyorsunuz he? Bugatti jantı falan var mı acaba? Bugatti'nin de jant her yerde bulunmaz. Aa tuvaletim gelmişti, bir tuvalete gireyim. Dostum tuvalet paralı. <laughs> Ne? Arkadaşlar kazıkçı burası. Getirdim. Dostum ne dedin? Bir şey demedim. Arabanın çiziklerine gider de gideyim Panda. Buradan çok pahalıya çıkacak gibi hissediyorum kendimi. Arka tampon falan her yer çizik. Her yeri vurdum, her yeri vurdum. Aldığımdan beri on tane kaza geçirdim. Bu kadar hayattaki şans böyle olamaz. Ben de sıkayım bari şuraları falan böyle. Oo. Arkaları falan sıkalım arkadaşlar. Sapsarı nasıl parlamaya başladı görüyor musun? İçine falan da sıkıyorum. Dostum içine sıkılır mı dostum, mahvettin. Ya bir şey olmaz ya. Tepedeki kutularda ne var? Onlarda belki özel parça falan varsa arabaya takalım. Dostum çalarsan görürsün. <laughs> Çalmayacağız tabii. Parasını vereceğiz. Süpürgen falan çalışmıyor mu? Arabanın içini çektirelim. Bu ne ya? Buradaki hiçbir şey çalışmıyor. Her şey dandik. Arkadaşlar Panda'ya borcumuzu ödüyoruz. beş yüz dolar veriyorum. Dostum beş bin dolar alayım. Tamam beş bin dolar. Veriyorum. Verdim. Allah bereket versin. Bugün de kazıklandım Panda. Sağ ol. Bugün de benden para kazandın. Sağ ol. Sağ ol. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet şimdi binaların falan olduğu yere gidiyorum. Arkadaşlar Allah yeni arabayı vurduk. Daha yeni yaptırmıştım. Greenville'de ve araba oyunlarını sevenler güzel bir like atmayı unutmayalım burada. Güzel bir like atın. Abone de değilseniz kanala abone olun. Bu oyunları böyle arda arda çekeceğiz arkadaşlar. Sevdiğiniz oyunlar seri olarak geliyor. Ben bu oyundan acayip zevk alıyorum zaten, hoşuma gidiyor. Pacifico da gelecek bu arada. Ona da neler gelmiştir kesin, ne güncellemeler olmuştur. Abi telefoncu nerede? Dostum ben çalışıyorum bilmiyorum. Panda dükkanda çalışıyor arkadaşlar. Nerede? Telefoncu falan burada yok. Burada depo tır deposuna falan geldim. Lojistik merkezleri falan var. Karşı tarafta bir tane bina var. Okula benziyor. Okul mu bura? Ha, okul galiba. Burası okul. Yani her yerin yerini değiştirmiş. Mesela böyle bir yer var. Bakalım içeride tişört falan satıyor sanırım. Yan tarafta da yemek yeri var. Yemek yeriz. Aynen burada tişörtler falan var arkadaşlar. Tişört falan satıyor adam. Vay. Aa pide aldım. Allah açlıktan ölecektim. Aha, bir şey diyor. Nam nam demiyor. Önceden nam nam diyordu. Ha hamburger yiyince nam nam diyordu. Tamam aldık. Üüüü, bana burada bir tane daha araba yeri var. Panda'nın rakibi bunlar arkadaşlar. Aa elektrikli araba dükkanı. Tesla'yı koymuşlar. Tesla'yı satıyor mu acaba? Elektriğin macerası sıfır emisyon diyor. Hmm, lastikler, jantlar. Vay vay Tesla satış yeri burası. Arkadan çıkıyoruz. Gece olmaya başladı. Arkadaşlar burası Tesla satış yeri falan yapmışlar. Bunlar daha önce var mıydı bilmiyorum. Ben daha tabii yeni keşfediyorum.
Başka arabaya binelim. Just Buy denen yere gideceğiz. Just Buy denen yer teknoloji marketi. Oradan telefon alacağız şimdi. Telefon bakalım, çok merak ediyorum ya. Yeni gelmiş bu sanırım. Dostum telefon bir de bana lazım. Tamam alırım. Kulaklık falan da var. Foto video diyor. Aha telefonlar. Peerphone. Peerphone T X. Peerphone Icon bin dört yüz doksan dokuz, ben yedi yüz doksan dokuz olanı alayım. Model Peer. Başka yok zaten. Color. Rengi black. Siyah olsun. Free diyor. Bedava mı verdin? Allah bereket versin. Aa telefon aldım. Aha kilidi açtık. Kamerası var panda. Dostum kameralı telefon dostum tabii ki. Yıl kaç dostum? <laughs> Doğru doğru. Aa, kameradan kendimi çekiyorum. İlk telefonla fotoğrafımı çekiyorum. Nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Çekilmiyor. Çık çık çık. Buradan çık. Nasıl çıkacağız? Çıkmayı da bilemiyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar navigasyon falan var. Ee, buradan galiba search'ten böyle bakıyorsunuz, daycare, yani bebek bakım evi falan var. Buradan tıklayıp herhangi bir yere gidebiliyorsunuz. Mesela ben oteli seçtim. yedi yirmi dört açık bir tane otele navigasyonu verdik. Bakalım arabaya binince gidebileceğiz mi? Buradan ışık yanıyor galiba karanlıkta kaldığınızda aydınlatmak için. Ee, mesajlar var. Oyunda mesajlar yazıyorsunuz oyuncuları falan. Sonra müzik var. Buradan telefona yüklü müzikler falan çalıyor. Nothing playing diyor. Şu an hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey çalmıyor. Güzel. Şimdi arabaya binelim bakalım navigasyon nasıl çalışıyor. Abi baya güzel yapmış ya telefon olayını. Neyse ki bizim arabayı çalmamışlar. Üstü de açık yani, götürdüler arabayı. Arabaya bindim arkadaşlar. Navigasyonu nasıl açacağız şimdi telefondan navigasyonu? Araba kayıyor. Dur dur dur. Bas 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 bas. Navigasyona gir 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 gir. Telefonu sağa al. Ha böyle gideceğiz. Aa yo, binince gidiyor telefon. O zaman yürüyerek, yürüyerek mi ben navigasyonu açarak gideceğim? Dostum on saat sürer. Harbiden ha. Çok saçma. Onu saçma olmuş arkadaşlar. Ya da bir formülü vardır bence arabayla telefon açmanın. Ayarlarda falan hiçbir şey de görünmüyor. Neyse basıyoruz. Farlarımızı yakalım. Şimdi top speed. Allah'ım neyi kırdım acaba? Top speed denemesi yapacağız. Bugatti Veyron iki bin on beş model üstü açık. iki yüz elli, iki yüz yetmiş, seksen. Aa yukarıdan uçak geçti. Allah, uçağa bakarken kaza yapıyordum. Araba pert. Ağır hasarlı araba, ağır hasarlı oldu arkadaşlar. Neyse ki çalışa devam ediyor. Şimdi burada top speed yapıyoruz. Son top speed'imiz sonu bitiriyoruz arkadaşlar. Araba ne kadar hızlı gidecek onu göreceğiz. Vurmamaya çalışacağım. İnşallah tek seferde yaparım. iki yüz.
üç yüz. Aa, kaza yapacağım. Dostum ne yapıyorsun? Uçuyorum şu anda. dört yüz dokuz. dört yüz dokuzda kaldı arkadaşlar. Oho, yol var ya fena. Aha, yol bitti. Evet, uzay boşluğuna uçuyoruz sevgili seyirciler. Artık Heron Papi uzayda bir boşlukta süzülmekte. dört yüz on falan bastı top speed arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Siz de kaç gördüyseniz yoruma yazın. Burada bitiyor, umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir oyun. Gene çekmeye devam ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.